Merhaba arkadaşlar. Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nin bulunduğu bina da tarihi bir bina. İki ana yapıdan oluşan kompleksin müze teşhir salonu olarak düzenlenen birinci bölümü bir bedesten yani çarşı Fatih Sultan Mehmet zamanında yaptırılmış olup onun başvezirlerinden Mahmut Paşa tarafından yapıldığı tahmin edilmekte. Yapı dört payını taşıdığı on kubbeli bir orta mekan ve onu çevreleyen üzeri beşik tonozlu yüz iki dükkandan oluşmakta ve burada Ankara özgü kumaşlar satılmaktaydı. Ana yapının doğusunda bulunan ve kompleksin ikinci bölümünü oluşturan Kurşunlu Hansa yine Fatih dönemindeki vezirlerden Mehmet Paşa tarafından bin dört yüz altmış altı altmış dokuz yıllar arasında yaptırılmıştır. Osmanlı döneminin mimarisinin klasik örneklerinden birisi, orta avluya revaklarla açılan plan tipindeki bu yapının ikinci ve üçüncü katında müzenin ofisleri ve diğer hizmet birimleri bulunmakta. bin sekiz yüz seksen bir yılında meydana gelen bir yangınla burası tamamen terk edilmiş. Ancak Cumhuriyet'le beraber Atatürk'ün isteğiyle bin dokuz yüz otuz sekizde bir müze binası haline getirilmesi için çalışmalar başlanmış. yirmi yıl sonra bin dokuz yüz altmış sekizde tam bir müze olarak açılmış ve bu müze bin dokuz yüz doksan yedide Avrupa'da yılın müzesi ödülünü de almıştır. E, tarihin içinde tarihi görebileceğiniz bir yer olarak çok değerlidir.